Nefesle manifest. Hadi bakalım nasıl oluyor? Hatırlayalım. Manifest etmek ne demek? Hayatımıza nasıl çağırırız? Aslında bizler enerji olduğumuzu unutuyoruz. Bizler bir enerjiyiz. Evet, bedenimiz olduğu kadar bir de ruhumuz var. Ruhumuz da enerji. Ve bunu kendimize hatırlatmalıyız. Enerji ne kadar yüksek titreşiyorsa aslında yaşamımız da o kadar dönüşüyor. Ve tabii ki inanç sistemi tamamen bununla alakalı. Neye inanırsan ona dönüşür hayatın. Nasıl manifest edebiliyoruz? Hayatımızda neler istiyoruz? Gerçekten istediğimiz hayatı yaşıyor muyuz? İstediğimiz hayatı yaşamamız mümkün. Nasıl yapıyoruz? Bir kere kendimize inanmamız gerekiyor. Nasıl bir yaşam sürüyorsun? Bu senin inanç sistemin. Kendi yaşamını dışarıdan çık bir bak bakalım. Gerçekten istediğin hayatın içerisinde misin? Değilsen inanç sistemine bakmalısın. İnanç sistemini değiştirerek, yani dönüştürerek aslında yaşamını da dönüştürüyorsun. İstediğin şeyleri fark et. Nasıl bir yaşam sürüyorsun? İyi kime göre, neye göre, değil mi? Kendi iyini bulmalısın. Kendi iyini bulduğun zaman, kendi doğrunu bulduğun zaman gerçekten istediğin şeylerin farkına varacaksın. Farkındalıkla niyete girecek. Niyetin enerjisi çok yüksek ve hayatına çekeceksin. Bunu da çekerken bir pano yardımıyla işte resimler, objeler olabilir. Hayatında istediğin bir arabaysa bu araba nasıl bir araba? Tamamen o kadar böyle ince ayrıntılarıyla oluşturmalısın ki yaşamında gerçekten o araba senin hayatına gelsin. Ve bunu her yere yapıştırabilirsin. Özellikle telefon kapağına koyabilirsin. Belki istediğin kiloya ulaşmak için kendinin en iyi versiyonunu telefonun kapağına koyabilir. Her gün ona bakabilirsin. Bunun için hizmet edecek tüm bedenin. İşte sen de hayatına yeni şeyler, yenilikler katmak istiyorsan manifest yöntemi tam sana göre.